Sadece beş dakikadan herkese merhabalar. Bugünkü gezi rotamızda Tubi ile Mardin'deyiz.
Evet, Midyat'tayız. Midyat'ta Sıla ve Suyun çekildiği Sıla Konağı'ndayız arkadaşlar. Çok ihtişamlı, çok güzel bir yer. Telkari atölyesine girdik. Gümüşler, telkariler, muhteşem bir yer burası da. Dara Telkari diye yolunuz düşerse muhakkak gelin, alışverişinizi yapın. Çok güzel şeyler var. Yüzümü çek.
Hadi hadi.
Sonra yüzümü çek.
Meyve ışılta.
İşte bu. Evet, hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Sadece beş dakika. beş dakikada muhteşem bir bağlama yapıyoruz şu an. Midyat'tayız. Abi işin ustası. Uhu, güzelliklerine bakın şunların. İşte bu kadar. Beyazsu'dayız. Burası çok soğuk, çok güzel. Akan bir su. Ee, ve bütün bu suların üstünde oturacak yerler var. Az sonra biz de burada oturup ayaklarımızı e, suya sallandıracağız. Burası çok güzel görünüyor. Çok da serin. Bakalım neler olacak. Sudayız. Muhteşem ayaklarımızı suya sokuyoruz. Ve woohoo, buz gibi.
Başındaki yine başka, onu da yeni almış başka yerden.
Evet, bunu da şeyde taktırdım Sıla Konağı'nın orada. Su buz gibi ama çok güzel.
Harikasın.
Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Siz de harikasınız. Ne kadar?
Teşekkür ederim. Şey var ya.
Dara Antik Kenti'ne gidiyoruz.
Şimdi şu görmüş olduğunuz toprak şu direği gördünüz mü? Evet. Direkten şu ağacı gördünüz mü? Mezarı. O mezar vardı zaten. Buranın üzerine toprak döktü. Toprak. Ya burası, burası tarihte, tarihte Mezar. Şömine orada gördünüz ki. Evet. Her zaman Roma şehri.
Evet arkadaşlar, Deyrun Sefaran e, Kilisesi'ndeyiz. Şu anda dileğimizi dileyip hemen mumumuzu yakıyoruz. Dileklerimiz kabul olsun. İnşallah, hadi bakalım.
İnşallah gerçek olur.
Tamam mı?
Bir sonraki beş dakikada görüşmek üzere.